Sevgili seyirciler, 5N1K'ya haftaya damgasını vuran önemli ve ilginç bir haberle devam edelim istiyoruz. Biliyorsunuz Türkiye ile İsrail dost iki ülke. Aralarında pek çok dostluk anlaşması da var. Zaman zaman iki ülkenin arasına kara kediler girse de hem ticarette hem de ilişkilerde dostluk devam ediyor. Ancak bu hafta çok ilginç bir gelişme yaşandı. Milli İstihbarat Teşkilatı, İsrail'in Ulusal İstihbarat Teşkilatı Mossad'ın Türkiye'deki İsrail muhaliflerine ve Türkiye aleyhine faaliyet yürüttüğünü tespit etti ve bir yıl boyunca izlenen 15 kişiden oluştuğu anlaşılan 5 hücrelik Mossad şebekesine operasyon düzenledi. Bir yıl boyunca adım adım izlendiği anlaşılan bu şebeke 3 kişilik 5 timden oluşan bir casusluk şebekesiydi. Amaçları ve yöntemleri deşifre edildi MİT tarafından. Casuslara yönelik kapsamlı operasyonu düzenleyen Milli İstihbarat Teşkilatı bir casusluk şebekesinin Türkiye'deki Filistin ve Suriyeli öğrencileri takip ettiğini açıkladı. Amaçlarının bu öğrencilerin kişisel bilgilerini raporlamak olduğunu söyledi. Özellikle savunma sanayi alanında eğitim alanlar sıkı mercek altına alınmıştı. Mossad'ın Türkiye'de yabancı uyruklu ve Türk vatandaşı olan kişiler üzerinden üçer kişilik gruplar halinde toplam 15 kişiyi Türkiye'deki yabancı uyruklu öğrencilerin, özellikle Filistinli öğrencilerin nasıl bir yol izleyerek Türkiye'ye geldiğini ve burada savunma sanayindeki faaliyetlerinde nasıl çalışacaklarına dair kendi ülkeleri açısından para karşılığı istihbarat toplamışlardı. Peki bu operasyon nasıl yapıldı? İsterseniz bu konuda gerçekten önemli çalışmalar yapan bir meslektaşımıza, Sabah gazetesinden Ferhat Ünlü'ye soralım ve bütün detayları ondan alalım. Ferhat, operasyon nasıl oldu? Bizim için sürprizdi. Siz nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi Mossad Türkiye'de geçmişte çok faaliyet göstermiş bir örgüt ama bu gizli servis işlerinde bir bağlamda bir centilmenlik anlaşması da olur. Daha doğrusu son dönemde Türkiye özellikle Rusya ve İsrail ile ilişkilerinde, İsrail gizli servisiyle perde arkası ilişkilerinde her daim bir centilmenlik anlaşması var idi. Hatta bu konuda bir ne diyelim böyle bir gizli protokol gibi bir şey düşünün istihbarat camiasında. Ne var ki Mossad son bir senede, zaman için söyleyeyim, operasyonun ilk başlangıcı ta bir yıl öncesine dayanıyor. Çünkü 15 kişiden oluşan toplam şebekenin ilk hücresi 3 kişiden oluşuyordu her bir hücre. O hücrelerin ilklerinden diyeyim, aslında ilkinin daha doğrusu tespiti tam bir yıl önce takriben oluyor. Çok uzun soluklu bir teknik fiziki takip süreci var. Şebekenin, daha doğrusu hücrelerin diğerleriyle bağlantıları çözülüyor. Özellikle para trafiği izlenerek yeni ilişkiler ağı ortaya çıkarılıyor ve benim bir bağlamda aslında stajyer casus deyip küçümsemek istemiyorum ama daha önce bu konuda Körfez'in stajyer casusları diye de yazı yazmıştım. Fakat Mossad'ın belli bir bağlamda böyle Düşük yoğunluklu bir eğitime tabi tuttuğu, bir tür training'e tabi tuttuğu diyelim. Casusları kullanmaya başlamasından hemen sonra, bundan takriben bir yıl önce yani operasyon süreci başlanıyor ama bütün bağlantıların çözülmesi adına o case officer denilen saha istihbarat yöneticisinin tespit edilmesi adına da operasyon süreci için hemen düğmeye basılmıyor. Uzun bir teknik ve fiziki takip, takribi bir yıllık teknik fiziki takip sürecinin sonunda hücrelerin tamamına ulaşınca Milli İstihbarat Teşkilatı belki de yani bu yılın çok önemli bir operasyonu ve bu yılın önemli bir haberi sabahta hazırladığımız haber, Abdurrahman Şimşek imzalı haber. Önemli bir haber. Dediğim gibi geçmişi var. Fakat bütün operasyon sürecinin tam anlamıyla istihbari anlamda tatmin edici olması adına bir yıllık bir süreç var. Böyle söyleyeyim operasyon sürecinin arka planını.
Ferhat, ilginç bir operasyon çünkü Mossad'la Türk istihbaratı arasında ilk kez bildiğim kadarıyla böyle bir olay yaşanıyor. Bunun bir sonucu olacak mı? Karşı bir atak gelir mi sizce İsrail'den?
Şimdi az önce bahsettiğim gibi benim aldığım bilgi, benim aldığım istihbarat bu operasyonun sonucunda aslında İsrail'in bir tür mahcubiyet içinde olduğu yönünde. Çünkü bir centilmenlik anlaşması vardır. Daha önce hatırlarsınız bu 2016 senesinin Nisan ayında Çeçen muhaliflerin burada öldürüldüğü operasyonlara bizzat Rus Gizli Servisi'nin, SVR'nin elemanları katılmıştı. Onlar yakalandıktan sonra takriben bir yıl kadar cezaevinde kaldılar ve geri gönderildiler. Rusya ile yapılan istihbari centilmenlik anlaşması gereğince. Ama en son biliyorsunuz İstanbul ve Antalya'da birisi Özbekistan uyruklu, biri Ukrayna uyruklu, dördü de Rusya Federasyonu vatandaşı, altı Rusya casusu, Rusya hesabına çalışan, hatta buraya suikast maksadıyla gelmiş bir şebeke de ayrıyeten çökertildi. Rusya ile olan anlaşma biraz daha sahada çok fazla çalışmamız olduğu için Libya'da mesela, Suriye'de, Karabağ'da yer yer Rusya ile pek çok saha işbirliğimiz var malum. Orayla başka bir anlaşma süreci işleyebilir mi bilmiyorum ama bir ülkenin topraklarında bir ülkede operasyon yapıyorsanız bunun bir istihbari bedeli olmalı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyon bu anlama geliyor. Ben bir yaptırım beklemiyorum açıkçası. Bilakis mahcup olduklarını düşünüyorum. Çünkü istihbaratta temel kaidedir biliyorsunuz. Eğer yakalanırsan seni tanımam şeklinde. Ki zaten bunlar Mossad'ın birebir saha elemanı, sahada kullandığı elemanlar ama kendi işte Musevi kökenli insanlar değil, değişik uyruklardan gelen insanlar, Suriye ve Filistin uyruklu insanlar daha doğrusu. Dolayısıyla bunlar sahada kullanılırken bu operasyonun çökertilmesi, bu istihbarat toplama çalışmasının, espiyonaj dediğimiz casusluk faaliyetine giriyor. Ruslarınki gibi bir suikast amacı görünmüyor. Sadece hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan hem de Burada okuyan yabancı parlak öğrencilerin takibi, bilhassa bunların bir kısmı savunma sanayi, yazılım vesaire alanda çalışabilecek potansiyele haiz öğrenciler ve de kendi ülkelerinin rejimlerine mesafeli, hatta yer yer muhalif diyebileceğimiz isimler. Dolayısıyla İsrail'in burada yaptığı faaliyet Türkiye içinde bir espiyonaj, casusluk faaliyeti ve tırnak içinde istihbari deyimle söylüyorum, suçüstü yakalandıkları için bir tepki, bir yaptırım yerine bilakis ben bir mahcubiyet olduğu yönünde bir bilgi edindiğimi söyleyebilirim. Türkiye'de istihbarat mantalitesinin uzun yıllara sarih bir öyküyle değiştiğine şahit oluyoruz. Ben hep şunu söylerim, bu benim naçizane 26 yıldır istihbarat üzerine çalışan bir gazeteci olarak söylediğim bir şey. Devletlerin gücünden bağımsız bir istihbarat düşünemeyiz. Devlet güçsüzse, ekonomik anlamda, siyasi anlamda, askeri anlamda başka pek çok milli güç parametresi eksik olan bir devletin istihbaratı kendi başına güçlü olsa bile çok yararı olmaz. Dışarıda güçlü olmak var, içeride güçlü olmak var. 2015'teki yasa değişimi Milli İstihbarat Teşkilatı'na hakikaten yurt dışında operasyon yapabilme yetkisi verdi. Yetkiden sonra imkan ve kabiliyetlerin geliştirilmesi, genişletilmesi durumu söz konusu oldu. Çünkü biliyorsunuz istihbarat da siyasi ihtiyaçlara veya dış politik ihtiyaçlara göre hareket ediyor. 2015'teki yasa değişikliğinden sonra pek çok FETÖ'cülere, PKK'lılara yönelik özellikle Irak'tan, Kuzey Irak'tan bu tür haberler geliyor veya başka bölgelerden de geliyor, Suriye'den de duyuyoruz. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın dışarıda operasyonları devam ediyor. Şimdi dışarıda yoğun bir operasyon sürecinin içinde olan bir gizli servisin, Türk Gizli Servisi'nin, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın içeride herhangi bir kusur gösterebileceği, içerideki kontrespiyonaj yani istihbarata karşı koyma faaliyetlerine dışarıda çok yoğun olduğu için içeride belki bazı öncelikleri ihmal edebileceği mi düşünüldü? Böyle bir ne diyelim motivasyonla mı bu Mossad operasyonu gerçekleştirilmeye çalışıldı ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın karşı operasyonuyla akamete uğratıldı? Ondan çok emin değilim ama dışarıda operasyon yürüten bir istihbarat teşkilatının içeride hani o Amerikalıların meşhur Homeland dediği ana vatanın güvenliğini sağlama imkan kabiliyetlerinin de olduğu, espiyonajın yanı sıra kontrespiyonaj faaliyetleri de yürüttüğü zannediyorum hesaba katılmadı. Bir de şunu ben düşünüyorum, açık söyleyeyim. Cüneyt Özdemir, yıllardır bu meslekteyiz. Siz de kaç yıldır güvenlik ve istihbarat konularıyla ilgili pek çok dosya da hazırladınız. Geçmişte 1990'lı yıllarda Mossad bu ülkede daha rahat çalışan bir gizli servisiydi. Hatta şöyle açık bir örnek de vereyim. 2001 senesinin 2002 senesinin özür dilerim Mart ayında röportaj yaptığım Gordon Thomas ki kayınpederi Mossad'a yakın bir yazardı, gazeteciydi, iyi bir araştırmacı. Türk İstihbarat Teşkilatı'nın Mossad'la ilişkilerini anlatmıştı. Siz pek çok konuda bilgi paylaşıyorsunuz, onlar da Güney Kıbrıs'la ilgili size bilgi veriyorlar diyordu. Böyle bir istihbarat alışverişi, ihracat, ithalat diyeyim artık ona. Böyle bir süreç söz konusuydu. Türkiye zaten uzun yıllar NATO üyesi bir ülke de olarak NATO üyesi ülkelerin istihbaratına bağımlı kılınmıştı. Böyle bir süreç de söz konusuydu. İthal istihbaratla süreç yürütülüyordu. Türkiye kendi imkan kabiliyetleri üzerinde bunları geliştirmeye çalıştı ve geliştirdi büyük oranda. Dolayısıyla böyle bir istihbaratta özerklik durumu var. Bunun ben çok etkili olduğu kanaatindeyim. Bir 90'lardaki gibi bir operasyon yapma hali söz konusu değil. Mossad'ı hatırlayalım, hepimizin hafızası var. Bunlar hep gözümüzün önünde yaşandığı için 2010 senesinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Başkanı Hakan Fidan göreve müsteşar yardımcısı olarak o dönemde geldiğinde ve sonradan bir ay sonra Nisan 2010'dur bu, Mayıs'ta da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın müsteşarı olduğunda İsrail'in basınından, Haaretz'ten mesela çok değişik yorumlar çıktı. Hakan Fidan İran'a yakın vesaire gibi. Hiçbir iler tutar yanı olmayan, normalde bir ülkenin başka ülkenin istihbarat teşkilatının başkanı hakkında sarf etmeyeceği cümleler sarf edilmişti. Bunları da hatırlayalım. Dolayısıyla başından beri böyle kontrol edemeyecekleri, istedikleri işbirliği içinde çalışamayacakları bir gizli servis patronundan çekinmişlerdi. Tabii yıllar içinde FETÖ operasyonları vesaire derken pek çok konu da araya girdi ve istihbarat teşkilatı bu konularda ciddi deneyim de kazandı. Ciddi bir birikim edindi, bir külliyat da oluştu. Dolayısıyla ben ülkelerin istihbarat anlayışlarının siyasi ihtiyaçlara göre ciddi çalışmalarla, tabii ki ülkemizin potansiyeli çok yüksek. Ben son yıllardaki en önemli operasyonlardan biri olarak görüyorum. Öyle ki haberimiz de ulusal basında sabahın manşeti 2 gündür devam ediyor. Haaretz gazetesinde, Jerusalem Post'ta sabahın haberine atıf yapılarak verildi. Başka yabancı basın organlarında da verildi. Bu çok sık rastlanan bir şey değil. Bu tür operasyonlar da Cüneyt Özdemir çok sık rastlanan nitelikte operasyonlar değiller. Yakalanma da çok sık olan bir şey değil açıkçası. Genelde yakalanmadan bu operasyonların böyle tereyağından kıl çekercesine tamamlandığı süreçler de olabiliyor. Başka ülkelerden söz ediyorum. Ama şunu da özellikle söylemek istiyorum. Mossad istihbarat dünyasında genel olarak agresif, suikast operasyonları da yapan bir teşkilat olarak bilinir. İstihbarat teşkilatı olarak bilinir. Meşhur Kidon timleri vardır. Burada öyle bir girişim yok. Misal bir Kaşıkçı olayında olduğu gibi hakikaten Suudilerin hiçbir istihbarat ne diyelim jargonuna uymayan bir operasyon sürecinin içinde bir operasyona girmediler. Zaten bu konuda çekinceleri de var ama bir istihbarat toplama, bilgi toplama sürecinin içindeydiler. Bu agresiflikle Mossad geçmişte biliyorsunuz İngiliz vatandaşı bir Musevi'nin pasaportunu kullanarak Dubai'de operasyon yapmıştı. Bayağı bir uluslararası skandala yol açmıştı. Dolayısıyla dünyanın başka bölgelerinde değişik şekillerde operasyon yapabilirler ama Türkiye onların operasyon sahası değil mesajını ez cümle toptan veren bir operasyon olduğu kanaatindeyim. İstihbarat dünyasında da çok sık rastlanan türden bir olay değil.
Sevgili Ferhat Ünlü, çok çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın için.